Ey hoca, ey hoca, eğer bir yanlışın yoksa Pensilvanya'da durma. Senin vatanın Türkiye ise buyur vatanına gel. Vatanına gel. Siyaset de yapacaksan çık meydanlarda siyaset yap. Ama bu ülkeyi karıştırma. Bu ülkenin huzurunu bozma. Ulusal güvenliğimizi tehdide yönelik birçok provokatif eylemlerin içerisinde bulunma. Şimdi okyanus ötesindeki hocayla CHP Genel Müdürü el ele, kol kola şu anda Türkiye'yi bir kaosa sürüklemenin gayreti içindeler. Çıkmış bunların yazarları diyor ki sen Türkçe olimpiyatlarında hep hocamızı övüyordun. Doğru, övüyordum. Ama o zaman bu tür şeylerini görmedik. Hep biz samimi davrandık, iyi niyetle davrandık. Yani biz, affedersiniz, ülkemin birliğine, beraberliğine saldırı olduğu zaman aynı tavrı devam ettirebilir miyiz? Bunun tarihte çok örnekleri var. Şimdi kendileri o çizgiyi saptılar, ülkemizi bölmeye gayret ediyorlar. Şimdi ne geliyorsa bizler de elimizden hukuk içerisinde, yasalar çerçevesinde onlara gereğini yapacağız.